Merhabalar. Manavgat Gündem TV'de Ağaçlıkla Hasbihal programında bugün Milli Yol Partisi Manavgat Belediye Başkan adayımız Hacı Çayır'la beraberiz. Hacı abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hacı abi ben seni tanıyorum da tanımayanlar için Hacı Çayır kimdir?
Evet.
Kendini bir tanıtırsan sevinirim.
Tabii ki. Hacı Çayır 1969'da doğumlu. Kahramanmaraş'ta doğmuş. İlk ve orta öğretimini Kahramanmaraş'ta yapıp ve üniversite hayatını Edirne'de bitirip Manavgat'a yerleşen bir kardeşiniz. 1989-88 civarı Manavgat'ta yaşıyorum. Evliyim. 4 çocuk babasıyım. Kızım birisi vefat etti. 16 yaşında.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi iki kızım var. Bir oğlum var. Kızım büyük inşaat ve çevre mühendisi. Oğlum Muhammed Çağrı hem doktor hem hemşire. Diğer kızım da psikiyatri doktoru, Ankara'da görev yapıyor. Ve yaklaşık 35 senede böyle, 30 civarı 35 senede böyle Manavgat İbrahim Sözen Caddesi'nde kapalı çarşı girişinde restoran ve gastronomi yapıyorum. 7 yabancı dilim var.
Ay maşallah.
Evet, 7 yabancı dilim var. İtalya, Almanya, Amerika, Fransa, Arap ülkelerini gören, gezen bir kardeşinizim. Hayalim hep şu vardı küçükken. Arkadaşlarımız okula giderken böyle yürüdük. Önümüze bir yol geçerdi. İşte yolda yürürdük. Derdik ki ya şu yol yarılıp da ortadan bir araba çıkar mı? Bir araba binelim derdik. Çok araba için ben çok arabaya meraklı olan bir insan olduğum için öyle bir hayaller kurduk. Şimdi çok şükür arabamız da oldu. Rabbimden bir ev istedim, Allah bana ev verdi. Çocuk verdi. Ekmek verdi çok şükür.
Elhamdülillah.
Manavgat'ta çocuklarım doğum buralı, hepsi buralı. Şükür Mustafa abi, bu şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Turizmin de içindesin, kapalı çarşıdasın.
Evet. Evet.
Hacı abi, Milli Yol Partisi görüş olarak rahmetli Muhsin Başkan'ın devamı olan Milli Yol Partisi'ni biraz bize anlatsan. Ne zamandan, nasıldır?
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi biliyorsunuz siz de taklit yıllardan beri bir tanışıyoruz, birbirimizi tanıyoruz. Kamuoyu da bunu çok iyi biliyor zaten. Dediğim gibi ben 9 yaşında beri Ülkü Ocakları'nda büyüyen bir kardeşinizim. Ülkü Ocağı terbiyesi alan, Bunun yanı sıra işte Alparslan Türkeş, rahmetli Alparslan Türkeş zamanında bu yana. Sonra rahmetli Muhsin abi MHP'de ayrıldıktan sonra biz de kendisiyle beraber ayrılma gereği duyduk. Çünkü gördük ki orada bizim ideallerimiz, ideolojimiz yok. Rahmetli Şehit Dedemiz Muhsin Yazıcıoğlu arayınca biz de ayrılmak zorunda kaldık. Büyük birlik kurdular. Yalnız ben dediğim gibi 30 civarı bir büyük birlikte görev yaptım çeşitli kollarda. İşte ilçe başkanlığı, Alperen Ocakları Başkanlığı, İl Yardımcı Başkanlığı. Biliyorsunuz 1994'te siz de bilirsiniz buradaydınız. Büyük Birlik Manavgat'ı kurduğumuzda rahmetli Ahmet Poştaş vardı içinde.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Mekanı cennet olsun burada. Ben yani önce de size anlattım Ahmet Poştaş'ın bana iyiliklerini falan.
Mekanı cennet olsun.
Değil mi?
Allah rahmet eylesin. İyi bilirdik, iyi bilirdik.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Rabbim de iyilerle karşılaştırsın inşallah.
Bu arada şunu söylemekte fayda görüyorum. Ahmet Poştaş benim için bir babaydı, anneydi. Az önce ifade ettim. Bir değerdi Manavgat için. Bir gün sordum biliyor musunuz? Abi ne yapmak istiyorsunuz dedim ben. Yani milletvekili mi olmak istiyorsunuz? Belediye başkanı mı olmak istiyorsunuz? Bakan mı olmak istiyorsunuz? Oturduk böyle 30-40 kişi arkadaşlar. Çok sevdiğimiz arkadaşlarla beraber. Hayır dedi, ben hiçbir şey istemiyorum dedi. Neyi nasıl yani istemiyorsun dedim abi. Ben bakanlık da istemiyorum dedi. Ben belediye başkanı olmak da istemiyorum dedi. Milletvekili de olmak istemiyorum dedi. Abi ne istiyorsun dedik yani. Dedi ki ben Manavgat'a bu organize sanayi bitirirsem, Manavgat'a iki tane fakülte, 4 yıllık fakülte getirirsem benim en büyük mutluluğum bu dedi işte. Bunu mu istiyorsun abi? Evet bunu istiyorum dedi. Niye bu kadar dedim şey yapıyorsun? Başka şey varken. Ya dedi ki bana, ölüm dünya hacı dedi ya. Bir saniyesini hakmenin dünyada fırıldak olmanın anlamı var mı dedi. Şaştım şöyle bir baktım. Evet doğru söylüyor dedim. Aynı şeyi rahmetli şehit dedemiz de söylemişti, Muhsin Yazıcı da söylemişti. Onun çizgisine gidiyorum ben. Dedi ki bana sonra, ya hacı dedi, benim istemem sebebi ne dedi biliyor musun dedi. Ne dedim abi? Yarın bir gün ben öldüğümde dedi, bu fakülteleri buraya getirsem dedi, bu organize sanayi de bitirsem dedi, yarın bir gün çocuklarıma veya bana, burada Manavgat'ta yaşayan insanlar bana Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Manavgat'ın taş üstüne taş koydu derlerse bana yeter dedi.
Allah rahmet eylesin.
Milli Yolla gelince sorunuza cevap vereceğim. Atlamak istemiyorum. Şimdi Milli Yol nasıl kuruldu? Şimdi Milli Yol daha önce biliyorsun Büyük Birlik'te 30 sene boyunca rahmetli biraz siyaset yaptık. Aile boyu. Tek ben değil. Milyonlarca ailemiz var. Büyük aile çocuğuyum ben. Çok köklü bir aileden geliyorum. Aynı zamanda şu anki genel başkanımız Remzi Bey de Alparslan Türkeş'in sağ koluydu. Sadi Somuncu ile beraber. Aynı zamanda genel başkanımız yazar. 11 tane kitabı var. Sizin meslektaşınızdır yani.
Evet, Remzi Bey bilir.
En son kitabı Devletin Oğulları yazmıştı. Büyük Birlik'te şunu gördük.
Yani rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun çizgisine çıkmış. Hiçbir ideali olmayan, hiçbir ideoloji olmayan, boş, bomboş bir oda gördük. Şimdi en son patlak veren olay şu. Ben kamuoyu bilmesini istiyorum. Referandumu biliyorsunuz. Evet ve hayır demiştik. O gün ben genel merkezdeydim hepimiz beraber arkadaşlar. Türkiye genelinde basın açıklaması yapacaktık. Akşam toplandık. Biz dedik ki referandumu hayır diyeceğiz dedik. Toplandık. Konuşuldu. Yarın basın gelecek, konuşacağız. Sayın Destici Bey, sayın demeye de gerek yok da gerçi. Ama saygı bundan dolayı söylüyorum. Çünkü ben ocak terbiyesi aldım. Anne baba terbiyesi aldım.
Bir partinin genel başkanı, evet.
Neyse. Ben için boş bir insan, açık söylüyorum. Şimdi çıktı, biz yukarıda bekliyoruz. Nezaket icabı. Biz böyle terbiye gördük. Siyasette de, ahlakta, iadede. Çıktı beyefendi geldi oradan. Daha yukarı çıkmadan aşağıda basın mensup arkadaşlara. Efendim siz ne diyorsunuz dedi. Hayır mı diyeceksiniz dedi. Hayır dedi, ne hayır dedi. Biz evet diyoruz dedi. Tabii. Şimdi bir yalancı da yola gidilmez. Delikanlı olacaksın. Ahiretini düşüneceksin. Özel hayatında da olsun Mustafa abi. Özel yaşamında da olsun, ticaretinde de olsun. Bir duracaksın, dik yürüyeceksin, düz duracaksın. Öyle mi abi? Öyle.
Ondan da sonra da öldüğünde iyi bilirdik diyecekler. 3 günlük dünya.
Evet, evet. Sonra Kahramanmaraş Mahkemesi'nde bütün dava arkadaşları oradaydık. Beyefendi savcılar ve hakimler arıyor. Ben gelene kadar mahkeme başlatmayın diyor. Bak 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 şuna bak. Sen kimsin ya? Sen devletin hakimine, savcına nasıl söz geçirebilirsin ya? Öyle bir şey var mı? Yok. Hukuk ayrı, siyaset ayrıdır bizim önümüzde.
Elbette.
Değil mi abi? Yanlışım varsa düzelteyim.
Yani aynen.
Şimdi yarım saat sonra, bir saat sonra savcılar hakimler kapısından içeri giriyor beyefendi. Yenge hanım da, rahmetli şehit liderimizin hanımı da, yengemiz Nilüfer Hanım da orada ayağa kalktı. Dedi ki, YouTube'da vardır, görmüşsünüzdür. Burada da kalkın gidin dedi. Defolun da gidin dedi. Kalkın da gidin dedi. Şimdi kusura bakma. Bakmayın ki bu kamuoyu bunu bilsin. Benim şehit liderimi emaneti olan yengemize, Nilüfer Hanım'a bunu söyleyecek. Hani Nilüfer Hanım buna söyleyecek. O orada sırıtacak. Vallahi kusura bakmayın. Ben orada bir tane çaktım. Remzi Bey dedi ki, Sayın Genel Başkanım şu an, sen boş konuşuyorsun dedi. Burada da kalk git dedi. Defol dedi. Orada yumruğu ben de çaktım. Açık söyleyeyim burada söyle. Bana yumruk atan dedi, beyefendi dedi, kimse dedi. Onu adını çatına sıkarım dedi. E ben attım gel sıkar dedi. Buyur. Bunlar ucuz laflar. Yani değil mi Mustafa? Ucuz laf.
Aynen.
Yani toparlayacak olursak şöyle diyeceğim.
O bir kırılma oldu.
Kırılma, çok büyük kırılmalar oldu. Şöyle baktık bir de açık ve net söyleyeyim. Kamuoyu bilsin. Büyük Birlik Partisi artık bizim için ticaretine dönmüştür. Gördük bunu, yaşıyoruz. Düne kadar Rabbim sizi inandırsın. Çoluğu çocuğumun kısmetini, nasibini, burada kazandığım dükkanın parasını, bir portakal suyu bardağı satarak, bir tane işte bir kebap satarak biriktirdiğimiz parayı 30 sene boyunca biz bu dava için verdik. Gecemizi, günümüzü. Kızım rahmetli olduğunda ben burada yoktum biliyor musunuz? Neredeydim? Kahramanmaraş'ta parti çalışmasındaydım ben. Ben siyaset yapmıyorum, dava adamıyız biz. Yarın bir gün Türkiye'nin başına bir şey geldiği zaman 15 Temmuz'da nasıl çıktıysak şimdi yine çıkarız Allah'ın izniyle.
Bu bir gönül işi.
Değil mi?
Bu bir dava.
O yüzden Milli Milyon dedi ki bizim burada rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun temsil eden hiçbir şey yoktur dedi. Bizim temsil eden hiçbir şey yok. Onun idealini savunan, onun davasını savunan, bu hani Kelimatullah davası savunan yok. Ticarete dönmüş bir ticaret ofisi gibi. Milli Yol Partisi'nin kurulması sebebi bu. Yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun yarım kalmış hayallerini gerçekleştirmek. Gerçekleştireceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Milli Yol bu yüzden kuruldu Mustafa abi.
İnşallah, inşallah. Hacı abi, biraz önce de bahsettin. Bu bir gönül işi. Siz de devletten Milli Yol Partisi herhangi bir ödenek almıyor. Gönül birliğiyle bu davayı yürütüyorsunuz. O konuda zorlanmıyor musunuz abi?
Şimdi ben bu soruyu sorduğunuz için size çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir soru sordunuz. Bakın ondan önce şunu söyleyeyim ben. AK Parti bütçeden para alıyor. Doğru mu?
Doğru.
CHP alıyor. İYİ Parti alıyor. DEM Parti alıyor. Şu anda Refah da katıldı diye biliyorum ben. Bu saydığımız partinin hepsi bütçeden para alıyor. Yani bütçe nedir? Milletten aldığım parayı kendi harcıyor, millete cukka satıyorlar. Burada Milli Yol Partisi 0 kuruş alıyor. Bu gönül işi. Az önce de bahsettik ya Mustafa abi.
Evet.
Şimdi ben kendim için konuşuyorum. Ben Hacı Çayır olarak, bir Muhsin Yazıcıoğlu'nun talebesi olarak, ülkü ocaklarına yetişmiş kişi olarak inanır mısınız? Ben bunu her yerde söylüyorum. Arkadaşlarıma da söyledim. Benim davaya inanmış bütün arkadaşlarıma söyledim. Samimiyetime lütfen inanın. Benim bu köşede 35 metrekare olan dükkanımda kazandığım parayla çıktım. Yani çocuklarımın rızkını, kısmetini vallahi de billahi de dedim ki buraya verdim. Dedim ki ya bu gönül işi. Olsun. Ben Manavgat için. Az önce bahsettik Ahmet Boztaş'ın ya işte yarın bir gün abi ne yapacaksın diye sorduğumda yarın ben öldüm de ben bunu yaparsam Allah rahmet eylesin mekanı cennet olsun diyenler dedim işte ya. Vallahi Mustafa abi samimiyetime inan. Ben yapmak istediğim Manavgat'ı ne biliyor musun abi? Yani şunu yapmak istiyorum. Manavgat'ı marka şehir yapmak istiyorum. Bende 7 tane yabancı dil var. Dünyanın her tarafı gördüm, gezdim. Allah şükür bu donanım var bende. Ben aslında ben Manavgat'ın başkanı değil de ben Manavgat'ta meşaleler yakmak istiyorum. Hani Osmanlı'da devlet yönetimi var ya, bir devlet yönetirsiniz.
Ben belediye başkanı değil de burada bir devlet nasıl yönetiliyormuş? Ben bunu göstermek istiyorum. Bazıları diyor ki, şimdi seçim gezmelerinde görüyoruz. Ya Hacı abi diyor, ben diye 35 sene tanıyorum diyor. Ben senin döneminde büyüdüm, şu anda diyor ben 45 yaşındayım diyor. Seviniyorum. Çok örnekler var aslında, saymak da bitmez. Mesela geçen de bir kız kardeşimiz geldi, küçük. Evlenmiş, çocuğu varmış. Eşi de kendi şey olmuş, Cumhurbaşkanı'na mı, özel kalemim olmuş. Beyefendi de bir Yargıtay'da görev alıyormuş. Demiş ki, bir hacı abimiz var demiş, ben kuşbaşı pidesini yedim mi? 1994'te 95'lerde bir gideceğim demiş. İnşallah orada da olur da demiş. Ben benim demiş. Gel yanıma. Abi tanıdım dedi, tanımadım dedi. Abi dedi, ben dedi okulda her zaman buraya geldim dedi. Bazen babam bana harçlığım olmazdı, vermez dedi. Geldi yanıma. Abi bugün baba bana harçlık vermedi dedi. Sen dedi ki buyur kızım hemen bana yemek de verdin, cuma da para da koyardın dedi. Hatta bugün biriyle karşılaştım. Öyle bir şey de var.
Ne güzel.
Şimdi ben şunu söylüyorum. Ben Manavgat'ı gerçekten Mustafa abi. Bunu her siyasi söyleyebilir. Tabii ki söyleyecek. Yani şunu yapacağım diyecek, bunu yapacağım. Aslında bizim projemiz bitmedi daha. Onu bir inşallah nasip olsun, başka programda nasip olursa konuşuruz abi, niye konuşmuyoruz?
Yapalım inşallah. Yapalım, yapalım.
Böyle aslanlar gibi otururuz.
Aynen.
Abi kardeş sohbet ederiz.
Aynen.
Bunu çekiyorsun zaten. Yarın bir gün yapamayacağın işi ben yaparım demem. Çünkü biz Ahmet Muhsin abi de bunu gördük. Derdi ki oğlum bakın evlatlar dedi. Bana aslan, aslan parçası derdi. Bana aslanım derdi. Yapacağın şeyi yap, yaparım derdi. Yapamayacağım şeyi de yapma derdi. Çünkü niye? Yapamadığın zaman mahcup olursun insanlara. Yüzün kızarır. Ben şunu söylüyorum abi. Yani Manavgat halkı beni seçerse, bizleri seçerse, Milli Yol'u seçerse, pırıl pırıl bir parti. Pırıl pırıl bir parti. Daha böyle kundakta bir parti. Bir şeyler yapmak istiyor. Ülkesi için, vatanı için, bayrağı için. Bir fırsat versin Hacı Çayır'a. Bu şimdiye kadar olan belediye başkanımızı Allah hepsinden razı olsun. Şöyle eliyle bir şu bir istirahat etsinler artık. Yeter ya. Bence yeter. Yani Hacı Çayır'a bu fırsat versin millete, bu Manavgat'ın değerli hemşehrilerim. Manavgatlısı, Anteplisi, Kayserisi, İstanbullusu, Erzurumlu, Hataylısı, hangi coğrafyada olursa olsun. Nasıl buraya geldilerse ekmek parası kazanıyorsa aynı ben onlar gibiyim. Bana kardeşinizi Hacı Çayır'a bu sefer, bu seçimlerde bir şans versinler. Ben de onları mahcup etmeyeceğime şerefim namusunu söz veriyorum. Manavgat'ı ben, bizler marka şehir yapacağım abi. Bu bilgi ve birikim bende var. Şimdi bazıları diyor ki abi sen dönercisin. Değil mi? Peygamber Allah Resulü de çobandı. Tövbe haşa benzetmek istemiyorum. Haşa öyle demek istemiyorum. Şimdi bir de şu var abi. Siz daha iyi bilirsiniz. Biz de biliyorsunuz. Bazen İslamiyet'i yayan Peygamber Efendimiz değil mi? Dünyaya.
Evet.
Değil mi? Peygamber Allah Resulü'nün yanında sahibeler yok muydu? Allah dostları yok muydu? Bütün dünyaya İslam'ı yayılmadılar mı?
Yol arkadaşları yaydılar.
Peki Mekke Medine'nin anahtarını kime teslim etti abi Mustafa abi?
Ben evet biliyorum Müslüman olmayan ama oraya evet oraya iyi bakan, buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben açıklayayım isterseniz. Ben memnun oldum. Çünkü niye biliyor musunuz abi? Lütfen hocalar üstüne alınmasın hepsi. Hepsi birbirine değerli. Bazı hoca efendiler sorayım bilmiyorlar. Ben söyleyeyim Mustafa abi, siz de söyleyin, siz açıkladınız. Peygamber Efendimizin Mekke Medine'nin anahtarını bir Hristiyan'a teslim etti. Neden Mustafa abi teslim etti?
İşin ehli olduğu için.
Bu adam bu işi yapar dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın dostu, Allah'ın Resulü bir Mekke Medine anahtarını Hristiyan'a verdi. Şimdi bu bir şans. Bu bir fırsat. Şanstan ziyade fırsat diyeyim ben. Manavgat için. Manavgat için büyük bir fırsat. Lütfen Hacı Çayır'ı kaçırmasınlar. Hacı Çayır'ı değerlendirsinler. Burada bir maden ocağı var bende. Bir ikincisi esnafını bilen, turizmi bilen, efendime söyleyeyim, Manavgat'ın sorun bilen, tozunu yutmuş, çamurunu yutmuş, yağmurunu yutmuş. Turist nasıl gelir, 12'ye nasıl çıkar? Değil mi? Manavgat'ın ne sorunları var, ne eksikleri var, trafik sorunu var. İnan gezilere gidiyorum ben. Seçim gezileri biliyorsun, herkes geçiyor, ben de gidiyorum. Hastaneye giremiyoruz, hastaneye giremiyoruz. O konuları çok derin konular. Bu konular basit konular ki.
Bir program da yapalım inşallah Hacı abi.
Bir konular hani şimdi Mustafa abi şöyle bir şey var.
Yani Manavgat'ın sorunlarını biz ayrı bir konuşalım. Çünkü hastanesi ayrı bir dert.
Manavgat sorunlar bitmiyor, bitmiyor.
Evet.
Özür dilerim. Yani şunu söylemek istiyorum abi. Manavgat açmak lazım. Manavgat tıkandı. Çok tıkandı. Rabbim bize nasip ederse inşallah. Bu Manavgat halkımız, hemşehrilerimiz, Manavgatlısı, Hataylısı, Erzurumlusu, İstanbullusu, Ankara'lısı ne olursa olsun. Hani dedi ya rahmetli, siz de bilirsiniz. Şehit Eder Muhsin Yalçıoğlu. Bizler bir kelime desenleri derdi. İçinde kırmızı var, mavi var, yeşil var, siyah var, hepsi var. Bizde, bunlar bizim zenginliğimiz derdi. Biz Manavgat'ta kim yaşıyorsa yaşasın. Ha mezhebi ve meşrebi ne olursa olsun abi. Vallahi de billahi de emin ediyorum. Hiç kimseye ayırtmadan, ayrıştırmadan, tekeleştirmeden biz hizmetçi olmaya geleceğiz. Biz efendi olmaya gelmiyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Efendilik yok. Efendilik sandalları bitti. Bizim olan, senin olan bitti. Bitsin. Herkesin onurlu, şerefli bir coğrafyada yaşasın ki çoluk çocuğunu ekmek götürsün. Ya ben çok insan tanıyorum abi ya. Çok insan tanıyorum. Evine, ev sahibini görmemek için gecesi gündüz eve gece gece yürüyor ya. Ya düşünebiliyor musunuz abi? Ne hale düştük abi siz? Şimdi Mustafa abi sistemin değişmesi lazım. Yani sistemin başta değişmesi lazım. Değişime, dönüşüme uğramadığı sürece bu sistem biz başarılı olamayız. Hacı da gelse aynı, Mehmet de gelse aynı. Sadece değişen ne biliyor musun abi? Değişen isimler oluyor.
Sadece isimler oluyor. Sistem aynı. Ama değişik sistem oluyor. İşte rahmetli Bülent Ecevit geldi gidiyor. Süleyman Demirel geliyor, Demirel gelip gidiyor. 130 sene aynı şeyi okuyup duruyorlar. Hayat pahalılığını bitireceğiz. Öyle mi abi?
Evet, enflasyon düşecek.
İşte şunu bitireceğiz, bunu bitireceğiz. Aydını bitmiyor. Vallahi ben çocukluğumda bile aynı şeyi duyuyorum. Allah aşkına. Ya abi örnek var ya. Ben Avrupa'yı çok gittim geldim, görüyorum ben. Ya bir başbakan bisiklete gezer mi? Bir cumhurbaşkanı bisiklete gezer mi? Vallahi bizim oradaki emniyet müdürleri, ben bir yere tanıştım. Berlin'in belediye başkanı Klaus. Benim ya 3-7 tane yabancılığım var dedim ya. Gittim tanıştım. İnanır mısın, bisiklete biniyor. Hiç yanında bir tane koruma yok. Bizim belediye başkanlarına bakıyorum. Belde başkanı bile, başkanı bile yanında koruması var. Allah aşkına siz kimi kimde koruyorsunuz ya? Ha, kim? Ben nasıl bir belediye başkanı formu istiyorum biliyor musun abi? Halkın içinde. Halkı bilen, derdini bilen, çocuğunun okula giderken cebini açtığı koyan, şerefli, onurlu, izzetli, çocuğuna mahcup olmayacak şekilde yarını ne olacak? Çocuğumun yarını ne olacak? Ben çocuğumun geleceğini nasıl düşüneceğim? Ya inanır mısınız? Dershane okula gönderiyorsunuz. Dershaneye gönderiyorsunuz. Özel hoca tutuyorsunuz. Ben de çocuk babasıyım, ben biliyorum. Çocuklar üniversite, biz dışarıda çocuk sınava giriyor, Kur'an-ı Kerim okuyoruz başarılı olsun diye. Ya hiçbir ülkede böyle bir şey yok. Yani hiçbir modern olmuş bir ülkede böyle bir şey yok. Sadece bizde var. Yani kısaca su Mustafa abi. Sistem çok bozuk. Bozulmuş, kokuşmuş. Özür diliyorum. Sistemin değişimi, dönüşümü olmadığı sürece bunu hacı da olsa, Mehmet de olsa değiştirmez. Bu bir gerçek. Ama Manavgat için tekrar Manavgat'a dönüyorum. Ben ve bizler, Muhsin Yağcıoğlu'nun talebeleri, arkadaşları, yarım kalmış bir hayalimiz var Mustafa abi. O hayali burada Manavgat'ta meşale yakmak istiyoruz. Bak çok samimiyim. Ben siyaseti pek sevmiyorum. İçimde ne gelirse öyle konuşuyorum.
Aynen, aynen.
Ve bu donanımda bu beceri de bende var Allah'a çok şükür. Var. İnandım, inanıyoruz, çıkıyoruz. İnşallah Manavgat'ın halkı da der ki arkadaş bunların hepsini denedik. Öyle ya. Ben diğer arkadaşlar hiçbir şey söylemiyorum. Tanımıyorum çünkü. Gerçekten tanımıyorum. Allah rast getirsin işlerini. Ama Manavgat'ı bilen, çamurunu tozunu yutmuş, yani bütün köylerindeki sorunları bilen, eşekçilerden, uzunlardan, çeltikçiden, Salin'den, Belenova'sından, Namarası'ndan, yani bütün Karacaoğlan'dan, Karacaoğlan'dan hep sorun var. Belenova'sında ne sorun var? Efendime söyleyeyim, Çeltikçi'de ne sorun var? Turizmin ne sorunu var? Ya turizm zaten abi %99 turizm ekmek görmüyor musun Mustafa abi? Yiyoruz değil mi? Buradaki insanlar turizm olmadığı zaman vallahi buraya inek bağlasa durmaz.
Öyle.
Çok üzülüyorum.
Öyle.
Sözüm dışarıdan derim.
Bütün ekonomi oraya bağlı.
Değil mi? Abi madem turizm ekmek yiyorsak bu şeyi profesyonel yapmamız lazım. Önce eğitim. Eğitim olmadığı sürece Mustafa abi biz bir şey başaramayız. Bak ben İspanya'ya gittim, İtalya'ya gittim, Amerika'ya gittim. İnanır mısın? Oradaki otellerin üçte biri yok burada. Çok güzel otellerimiz var bizim. Çok güzel hizmet veriyor, çok güzel yemekler veriliyor. Ama personelimiz zayıf. Adam Urfa'dan geliyor. Sözümüzü tabii haşa. Ya hepsi bizim kardeşimizdir. Eğitimsiz. Manavgat eğitimsiz. Yani bu turizm açısından eğitimsiz. Biz bunlara eğitim vereceğiz.
Yani mesleki yeterliliklerini güçlendirmek lazım.
Değil mi? Önce eğitim abi. Hangi konuda olsun? Yani gastronomi yapıyorsanız gastronomi eğitimi alacaksınız. Eğer bir basın mensubuysanız basın eğitimi alacaksınız. Doktorsanız çok güzel bir uzman olmanız gerekiyor. Eğitimsiz bu iş olmaz. Ben bunun eğitimini gördüm. Yaptım çok şükür. Turizmi çok iyi biliyorum. Ben bunu iddia ediyorum. Öteki adaylarım hiçbir arkadaşı bilmez bunu. Ben pazarcının sorunu biliyorum. Öteki aday arkadaşlar bilmez. Kusura bakmasınlar.
Doğru. Yani sahadasın.
Ben iddia ediyorum. İlk defa da konuşacağım. Konuşacağım da. Çünkü biz doğrulara doğru deriz. Yanlışlara yanlış deriz. Çünkü biz fıtratımız bu.
Hacı abi böyle akıcı bir program oldu. İleriki günlerde asıl Manavgat'ın sorunlarıyla alakalı bir programda yapalım inşallah.
İnşallah.
Ama hazır buradayken doğalgaz toplantısı yaptık biz Şükrü Başkan zamanında. Doğalgaz istemiyoruz toplantısı yaptık AKM'de, Atatürk Kültür Merkezi'nde. Geçen de dün de ben öğrendim ki Kepez'e 2010 yılında doğalgaz gelmiş. Yani bizden 14 yıl önce Antalya 60 kilometre ileride doğalgazı kullanıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Şimdi ben geçmişe gitmek istemiyorum. Geçmiş içine girerse çıkamayız. Çünkü insanlarla ben dediğim gibi ben düz konuşan bir insanım. Ben konuşursam çok kötü yollar olur. Ben en iyisi ben ne yapacağımı söyleyeyim. Geçmişi ben karıştırmam. Gerçek geçmiş geçmiştir.
Tamam.
Ben Hacı Çayır olarak, Milli Yol Partisi Belediye Başkanı olarak, adayı olarak Allah konuşacak. Başka başka değil bana.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah Allah konuştursun.
Şimdi bizler, Muhsin Yağcıoğlu'nun arkadaşları, belediye başkanı olduğumuz günden itibaren bizler Allah nasip ederse doğalgazı Manavgat'a getireceğim. Getireceğim. Bütçe yok mu? Bütçe oluşturacağız. Bütçe yoksa da ben döner parasıyla kazandığım parayı ben 14-35 sene esnafım birikimim var. Vallahi de billahi de söz veriyorum Manavgat hemşehrilerimize. Ben kendi bütçeme getireceğim bu Manavgat doğalgazı.
İnşallah.
Müşteri olsunlar. Doğalgazı Hacı Çayır getirecek Manavgat'a. Az önce dedik ya abi.
Ya bu adam güzel bir şey yaptı. Hani dedik ya. Manavgat için. Hacı Çayır doğalgaz. İyi Allah bana nasip eder inşallah.
İnşallah.
Hacı Çayır Manavgat'a doğalgaz getirdiler. Mekanın cennet olsun dese ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum abi. İnşallah bana nasip olur.
İnşallah. O zaman şöyle diyelim abi. Biz bir ikinci program artık ne hastaneye girebildik, ne ulaşıma, ne turizme çok giremedik. İkinci bir program yapalım arkadaşlar. O arada da ben Hacı Çayır'a sormak istediğiniz soruları alayım sosyal medyadan. Yani bizim aklımıza gelmiyordur Hacı Çayır'a, Milli Yol Partisi'ne. Şu soruyu sor abi dediklerinizi ben derleyip toplayıp önümüzdeki günlerde başkanımızla bir diğer bir araya gelelim derim. Başkanımız da kabul ederse.
Ben son kez bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Manavgat'ı halkı hangi coğrafyada gelmiş olursa olsun bizim kardeşimizdir. Hizmet vereceğiz. Hizmetkar olacağız. Hacı Çayır'ı beklesinler. Manavgat bomba yağacak Allah'ın izniyle. Çok güzel bir şekilde. Çünkü hiç göremedikleri bir belediye başkanı görecekler. Hizmetle sınır yoktur Allah'a şükür. Ben inanıyorum. Yapacağım şeyi yaparım derim. Yapmayacağım şeyi de yapmam derim. Manavgat halkı Hacı Çayır'ın projelerini beklesinler.
O zaman ikinci bir bölümde görüşmek üzere Hacı Çayır Başkanımızla şimdilik programı sonlandırıyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim bu misafirperverliğiniz için. Ekibimize de çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Manavgat halkına son kez bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ne olur size rica ediyorum. Seçime gittiğiniz zaman bir saniye düşünün. Bir düşünün. Manavgat için hangisi hayırlı olur? Bu çafçaflı şeylere bakmayın, aldanmayın. Taksilere, arabalara, korumalara, şuna buna aldanmayın. İşi yapacak. Az önce de söyledik ya, Peygamber Efendimiz Mekke Medine anahtarı bir Hristiyan teslim etti. Verin anahtarı elime, ben Manavgat'ı en güzel şekilde yapayım. Saygı diyorum, Allah'a emanet olun. Ama Mustafa abime çok söz verdim. Manavgat ikinci bölümde çok güzel projelerle karşınıza çıkacağım. Dediğim gibi yapacağım şeyi yaparım derim, yapmayacağım şeyi de sözünü etmem.
Biz de Hacı abinin bu güzel sohbetinden çok mutlu olduk. Bir diğer programda Hacı abiyle de ve diğer belediye başkan adaylarımızla da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim, hayırlı akşamlar diyorum.
Hayırlı akşamlar.